Aklındaki kişi anın enerjisinde ne halde? Seninle kavuşmak istiyorum diyor. Çünkü ben seni inanılmaz kıskanıyorum. Seni hiç kimseyle paylaşmak istemiyorum. Ben anın enerjisinde kıskançlık duygumu yenemiyorum. Sensiz kederliyim, elemliyim. Kendimi oldukça ama oldukça yalnız hissediyorum. Yanlış seçimler yaptım, biliyorum. Ben yanlış insanlara, yanlış yerlere, yanlış kişilere, yanlış seçimlere yürüdüm. Çünkü ben bunu yaptım, çünkü ben kapana kısıldım. Sana olan yoğun duygularım benim kapana kısılmama sebep oldu. Nasıl davranacağımı şaşırmama sebep oldu. Anın enerjilerinde tek istediğim aslında seninle kavuşmak. Sensiz dalgınım, düşünceliyim. Hayatımda hiçbir şey ve enerjim yolunda gitmiyor. Senin arkandan çok fazla fırıldaklar döndürdüm. Ailem var, yuvam var. Kendime özel has münhasır konularım var. Senin dışında büyük büyük olaylarım var. Ve ben şu anda kendi hanemde, kendi ailemde, kendi yuvamda kapana kısıldım, dalgınım, düşünceliyim, iyi hallerde değilim. Seni özlüyorum dedi. Ve dedi ki, kaçıştayım fakat buna rağmen senden kaçıştayım. Uzaklaşarak çözüm bulmaya çalışıyorum. Çünkü huzur ve mutluluğu sadece sende bulmak, huzur ve mutluluğu sadece sende hissetmek benim kendimden korkmama, kendi kendi duygularımdan kaçmama sebep oluyor. Fakat ben anın enerjisinde inanılmaz feza ve boşluktayım. Her neredeysem sensizlik bana iyi gelmiyor. Sensizlik beni yıpratıyor. Tek uyum ve dengeyi sadece ama sadece seninle yakaladığımı fark ettim dedi.